Merhaba. Bugün elimizde Sezai Karakoç'un Mona Rosa'sı var. Daha doğrusu şiirin Sacit Onan tarafından seslendirilen bir bölümü. Bu yoğun metni senin için biraz daha yakından inceleyeceğiz birlikte. Daha başlar başlamaz o siyah güller, ak güller imgesi çarpıyor insanı, değil mi?
Evet, o zıtlık hemen bir atmosfer kuruyor.
Aynen. Şiirin o kendine has havasını veriyor. İşte amacımız da bu bölümdeki imgeleri, o duygusal katmanları biraz aralamak. Bakalım sana özel olarak ne ifade edecek?
Kesinlikle. Zaten hemen ardından gelen dizeler hani kanadı kırık kuş merhamet ister, ah senin yüzünden kana batacak Mona Roza. Yani çok güçlü, hatta biraz sert bir giriş yapıyor duygu dünyasına.
Doğru, sanki aşkın o romantik yüzünün yanında bir de yaralayıcı tarafı var der gibi.
Hı hı. Tehlikeli belki de bir uyarı gibi adeta.
Şiirde doğa imgeleri de çok ön planda. İşte zambaklar var, incir kuşları, zeytin ağacı, yağmur. Bunlar sence sadece hani güzel bir fon oluşturmak için mi kullanılmış, yoksa daha derin anlamları mı var?
Yok canım, bence sadece fon değil, kesinlikle değil. Şairin iç dünyasının bir yansıması gibi daha çok.
Mesela?
O zambaklar en ıssız yerlerde açar dizesi. Ne düşündürüyor sana?
İşte o mesela belki bir ulaşılmazlık, bir gurur.
Yalnızlık belki.
Evet, ya da saklı kalmış, hani kimsenin kolay kolay göremediği bir duygu, bir güzellik. İncir kuşları da öyle. Akşamları geliyorlar, kimi ak, kimi sarı. Belki gelip geçiciliği, belki farklı ruh hallerini temsil ediyorlar. Şairin Mona Rosa'yı onların gelişinde görmesi de ilginç.
Yani doğa aslında hem güzelliği hem de bir tür kırılganlığı, belki tehlikeyi mi taşıyor burada?
Bence evet. O atmosferi kuruyor işte. Güzellik ve tehlike iç içe. Bu ulaşılmazlık, hatta tehlike hissi dediğin şey şu meşhur dizelerde de var sanki. Ellerinden belli olur bir kadın, denizin dibinde geziyor gibi.
Ah evet, çok güçlü bir imge bu.
Nasıl bir tarif bu? Yani bir kadının derinliğini ellerinden okumak ve bunu denizin dibine benzetmek. Çok gizemli.
Kesinlikle. O eller hem çok narin, hani bir nar çiçeğini ezecek gibi, hem de o kadar derin, gizemli ki sanki denizin dibinde geziniyor. Bu da Mona Rosa'nın sadece güzel değil, aynı zamanda karmaşık, belki de dediğin gibi tehlikeli bir çekiciliği olduğunu gösteriyor.
Ve hemen ardından gelen o panik hali, açma pencereni, perdeleri çek Mona Roza, seni görmemeliyim.
Evet.
Bir bakış ölmem için yetecek. Yani bu aşk adeta ölümcül.
Aynen öyle.
Kaçınılması gereken yıkıcı bir güç gibi sunuluyor. Çok net bir korunma isteği var şairde.
Bir yandan da zaman akıyor. Zaman çabuk çabuk geçiyor onunla, saat 12'dir söndü lambalar.
Hı hı.
Burada bir aciliyet, bir bitiş hissi mi var acaba?
Olabilir. Zamanın hızla akması, gecenin bitmesi, belki bir sonun yaklaştığını, belki de kaçırılan fırsatları düşündürüyor. Hani o anın geçiciliği vurgulanıyor sanki.
Uyu da turnalar girsin rüyana demesi de ilginç. Bir teselli mi bu?
Evet, bir tür kaçış gibi. Sanki gerçek hayatta yaşanamayanlar, ulaşılamayanlar rüyada bulunacak. Bir umut belki de ama gerçeklikten uzak bir umut.
Ve sonra o çok konuşulan, çok tartışılan dizeler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza, henüz dinlemedin benden türküler. Devamı daha da çarpıcı, benim aşkım uyumaz öyle her saza, en güzel şarkıyı bir kurşun söyler.
Evet, burası gerçekten çok katmanlı. Şair adeta diyor ki, benim aşkın sıradan değil, öyle kolay anlatılmaz. Hani bildik şarkılarla, türkülerle ifade edilemez.
Daha derin, daha köklü bir şey yani.
Kesinlikle. Ve o son dize, en güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Bu çok sarsıcı.
Aşk ve ölüm nasıl bu kadar keskin birleşiyor? Ne demek istiyor olabilir sence?
Yani birkaç yorumu olabilir tabii ama belki de bu aşkın ifadesi ancak en uç noktada mümkün, sözlerin bittiği yerde, belki büyük bir fedakarlıkla, belki geri dönülmez bir eylemle hatta, evet ölümle.
Anladım. Sanki kelimeler yetersiz kalıyor ve ancak böyle nihai bir şeyle ifade bulabiliyor o duygu. Çok trajik.
Çok trajik ve çok iddialı bir söylem. Aşkın dile getirilemez boyutunu belki de böyle vurguluyor.
Şiirin sonlarına doğru da yağmurlardan sonra büyümüş başak gibi bir imge var. Bir de anlarsın ölüler niçin yaşanmış.
Hı hı.
Bunlar bir umut mu taşıyor yoksa acıdan sonra gelen bir tür bilgelik mi?
Bence ikincisi daha ağır basıyor. Yağmurdan sonra büyüyen başak, evet, zorlukların ardından gelen bir olgunlaşma, bir büyüme ama ölülerin niçin yaşadığını anlamak, bu ancak büyük kayıplarla, derin acılarla ulaşılan bir kavrayış gibi duruyor.
Yani bedeli ödenmiş bir bilgelik.
Aynen öyle. Acıyla yoğrulmuş bir anlayış. O muhacir kızı detayı, altın bilezikler, bunlar da Mona Rosa'nın gizemini artırıp bu anlam katmanını zenginleştiriyor sanki.
Evet, gerçekten öyle. Kısacası bu kısacık bölümde bile ne kadar çok şey var. Zıtlıklar içinde ilerleyen, siyah güller, yaşam ölüm, doğayı ayna gibi kullanan, hem çok çekici hem de bir o kadar tehlikeli bir aşk portresi çiziyor.
Ve zamanla gelen o acı bilgelik.
Üzerine epey düşünülecek bir metin. Her dize başka bir yere çekiyor insanı. O zaman sana ve bize kapanış için bir düşünce sorusu bırakalım. Şairin o meşhur en güzel şarkıyı bir kurşun söyler demesi. Sence bu, aşkın kelimelerle ifade edilemeyecek kadar yüce olduğunu mu anlatıyor? Yoksa en gerçek, en mutlak ifadenin ancak en büyük bedelle, belki de bir yıkımla mümkün olduğunu mu? Bu dize senin zihninde nasıl bir yankı uyandırıyor, ne düşündürüyor?
Bu derinlemesine bakış için, bizimle birlikte bu metni düşündüğün için çok teşekkürler.